İyi akşamlar dostlar. 14 Nisan 2025 saat 18.34'te arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasa alım satım sistemi duyurusu geldi. İki tane hisseye seans sonunda tedbir kararı geldi arkadaşlar. Bir tanesi diğerine göre biraz daha ağır gözüküyor. Pay piyasasına volatilite bazlı tedbir sistemi diye özetlemişler. Hemen bakalım ne diyorlar. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında MOB TL ki arkadaşlar MOB TL biliyorsunuz bayağı bir hızlı gittiydi. Bu Çin olayı vardı. Hani Çinlerle bir anlaşma yapacağız işte Amerikan tarifiyle araştırmak için yanımıza gelmişlerdi diye. Oldukça hızlı bir şekilde çıkmıştı arkadaşlar ki hani tavan 2 gün mü 3 gün mü tavan gitti. Bugün de %3,65'te artı kapatmayı becerdi. Onu da söyleyelim. Tabi buradan arkadaşlar hani neler olabilir? Tabii ki tedbir sistemi hacmi biraz daha kısıtlamak için ani hareketlerden küçük yatırımcıyı korumak için arkadaşlar açığa satış ve kredi işlemleri konu edilemeyecektir diye bir tedbir kararı geldi. Zaten açığa satış arkadaşlar 25 Nisan 2025 tarihine kadar zaten kısıtlanmıştı. Onu söyleyelim. Bu Ekrem İmamoğlu olayından dolayı arkadaşlar bayağı bir açığa satışı sıkıntı, borsa düşmeye başlayınca açığa satışı kısıtladılar. Sadece kredi işlemleri konu edilemeyecektir diye çıkıyor MOB değil. İkinci hissemize baktığımız zaman da bu biraz daha ağır demiştik. Bu da hemen bakalım arkadaşlar. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Ersu arkadaşlar payları 15 Nisan'dan 14 Mayıs 2025 tarihine kadar emir paket tedbiri uygulanacak. Daha önce açığa satış ve kredi işlem yasağı tedbiri vardı. Bundan sonra bir brüt takas tedbiri gelmişti. Bir de emir paket tedbiri geldi arkadaşlar. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.